Kenny falan.
Kenny yok.
Kenny abi.
O Kenny savaşta da şey olmadı. O galiba.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. İletirim ben onu.
Şimdi çocuklar. Ha geldi galiba.
Geldi.
Geldi mi Kenny?
Geldim geldim.
Şimdi çocuklar sizlerle birlikte burada aranızda çok eskiler de çok yeniler de var. Fakat artık her güzel şeyin bir sonu olduğu gibi hayatta bazı şeylerin de sonu vardır. 4 yıldır sizlerle birlikte birçok faaliyet yaptık. Vurduk, vurulduk. Öldürdük. Ölenlerimiz oldu. Ama artık bu hayatta yorulduğumu hissediyorum. Bundan dolayı Salvatore ailesinin Los Santos'taki faaliyetlerini sonlandırıyorum. Bundan sonra Carmela ile ben emekli oluyoruz.
Bir de John, John, bir de John.
John da var bizim. Los Santos'ta yaşamaya devam edeceğim. Ama artık bu işlerden yoruldum. O yüzden sizlerin hepsini de azat ediyorum. Carmela ile beraber bugün yarın yeni bir işletme satın alıp onu işleteceğiz. Artık bir süre emekli olmanın vakti geldi. Durum bu. Buradaki kimsenin herhangi bir şekilde canını ve gururunu bu 4 yılda iyi koruduğumu düşünüyorum. Benim sizin üzerinizde bir hakkım varsa helal olsun. Sizde bana bir hakkınız varsa helal edin.
Helal olsun.
Helal olsun.
Helal olsun.
Ne oluyor lan?
Eyvallah. Bundan sonra Vito Salvatore sivil bir kişidir beyler. Yeni dükkanıma istediğiniz zaman gelirsiniz, çay içeriz, çok içeriz.
Bedava mı?
Şimdi dur ben sana yapacağım çıkışta bedava.
Patron bırakmasan olmuyor mu bizi?
O zaman Vito abim oldu patron.
Yapacak bir şey yok. Bilmiyorum artık Vito abimi dersiniz, babamı dersiniz, ne dersiniz ben.
Patron devam ki.
Durum budur. Hepimize güzel bir hayat diliyorum.
Can abi. Can abi.
Telefonum 1907. Bir derdiniz oldu mu yine beni arayın, buradayım.
Tamamdır patron.
Şimdi aramayın, mesaj atın, bir ara ararsınız. Tamam mı?
Tamamdır patron.
Hadi bakalım Salvatore. Racon bitmiştir.
Bu malikaneyi de satıyoruz.
İşte bu.
Devam Son emrim güzel bir hayat yaşayın.
Koskoca 3 sene geçti ya.
Son kez.
Sıkmayın lan. Hadi daha.
Kalın patron.
Ya.
Sağ ol. Yoncum biz seninle
Ah
Oğlum ben niye böyle
bir mekan tespiti yapalım.
Tamam.
He.
Beyler.
3 yıl doldu.
Evet, Vito Salvatore emekli oldu.
4
Geçin bakayım bir son keze son bir pazar yapayım hepinize. Hadi geç geç.
Ulan o kadar depoyu da düzene sokmuştuk ya.
O dur lan depoda silahları alalım.
Beyler. Vito Salvatore bitti diyorsa bitmiştir, dağılın.
Baba sohbet edecek.
Dağılın lan.
Dağılın lan.
Sikerim ha.
Dağılın lan.
Vallahi siker.
Gençler sonra haberleşiriz, sonra haberleşiriz.
Abi. Okan abi.
Şimdi
Okan depoya gel Okan.
Bitti işte.
Emeklilik vakti gelmiş.
Depo bize
Neyse bari depoyu patlatalım.
Benim numaram falan silin.
Şey çalışabiliyoruz mu yoksa?
Depoyu al, depoyu al.
Sadece siz mi?
Bilmiyorum, bakarız Carmela ile John'la bir şeyler konuşuruz.
Çalışan olarak alınırsanız alırım, gelirim yani.
Bakarız. Hadi kendinize iyi bir hayat sürün. Joncu.
İyi bir hayat sürün.
Ne bileyim lan işte biz böyle işleri bilen adamlar değiliz oğlum.
Ya kıyafetini değiştir ya.
He bir gidelim, bir araba var mı?
Var.
Elinizi öperim patron.
Spesyalite çıkarttım sana.
Öpmeyin oğlum. Al. Vedalar uçar. Daha da üzmeyin.
Patronum elinizde olmadı.
Ya Valentin bırak peşimi be.
Olmaz mı?
Oğlum aile de aldı gitti ya. Ya oğlum gitsene.
Oğlum gülmül bizi bozar, al ulan şunu.
Patron.
Ya oğlum.
He.
Yürü git bak.
Bu işleri bıraktın ama benim yakında biri var biliyorsun. Irina.
Oğlum ben şehirdeyim. Sadece artık bu işleri bıraktım.
Öyle ama yine de senden izin almazsam olmaz. Babamız sayılırsın. İzin varsa eğleneceğiz.
Oğlum ne istiyorsan yapın. Bu saatten sonra bana sormayın hiçbir şey. Gelirim düğününe oynarım. O kadar.
İyi patron.
Hadi eyvallah. Okan.
Baba.
Salvatore alamaz lan. Ağlama.
Telefon numaranı ver.
Vereyim.
Nasıl yani kapattık lan?
Açılsanıza be arkadaşlar etrafımda.
Patron emekli oldu.
Nasıl lan? Ne emeklisi oğlum?
Bildiğin emekli oldu.
Evet.
Söyle bakayım.
Şaka.
Yollayacaktım, yollayamadım, seviliyorum.
Abi yapmayın amına koyayım.
Çift 0 39 16.
Artık herkes sivil hayatına
Çift 0 39.
Çocuklar şunu bir alın.
Çift 0 39.
Oğlum ya.
39 16.
Çocuklar şunu biri gelsin alsın.
Geldi mi para?
Evet geldi.
Çift 0 39 16.
Evet.
Hay Allah.
Çocuklara veda ikramiyesi dağıtırsın.
Tamam. Tamam.
Hadi eyvallah, kendinize iyi bakın.
Paraya çökün.
Çöktüm.
Çocuklara dağıt bak, o parayı yeme.
Tamam tamam.
Çocuklara dağıt.
Dağıtacağım.
Beni geri getirmeyin.
Okan abi, evlilik masrafları var ya.
Hadi çocuğum.
Ben bu kadar adama 8 milyon nasıl dağıtacağım?
Geri gelir ya.
Okan abi.
Vay be.
Ben artık bu işlere tahammül edemiyorum. Dayanamıyordum.
Ya en güzeli kafe bak. Ben kafeyi, huzuru kafede buldum.
Ya bu manyak ne yapıyor? Oğlum bak beni indirmesin arabadan. Hadi.
Allah
Allah arkadaşlar. Artık 4 yılın ardından
Memur bey! Malikanede çatışma var.
<laughs> İyi yaptın ha.
He.
Bize ne amına. Artık 4 yılın ardından Vito'ya biraz da bir yaşam vermemiz lazım yani. Değil mi? Vito'ya da bir artık bir yaşam vermemiz lazım.
Çok güzel bir kafe önerdim geçen, gördün mü?